Erva, bu poğaçanın niye burası boş?
Fare yemiş. Ben yemedim.
Doğum günü kutlu olsun. on bir yaşına girdi kardeşim.
on bir yaşındayım.
on bir, ben yaşlanmıyorum.
Hayır. Yaşlanmak yok.
Yaşlanmak yok. Sen saçların kırmızı kırmızı ne güzel olmuş böyle kızıl kızıl.
Evet.
Ama gözükmüyor şu an, karanlık. Şöyle göstereyim. on bir yaşındaki Erva yirmi beş yaşındaki Erva'ya mesaj yollasın.
Mesaj yollayayım. Ben şu anda on bir yaşındayım. yirmi beş yaşındaki Erva.
Hmm.
<laughs> Bu videoyu izliyorsan benim küçük tipim böyle. <laughs> Büyük tipim bilmiyorum.
Ona güzel bir şeyler söylemek ister misin o yaşındaki Erva'ya?
Ne söyleyeyim?
Güzel temenniler yolla.
Başarılı ol.
Mutlu ol, başarılı ol ve abin her zaman sev.
Ne oluyor be?
on bir yaşındaki Erva yirmi beş yaşındaki Erva'ya mesaj yolladı az önce de.
Ha, ne yolladı bakayım?
Hmm, küçüklüğüm bu şekilde, haberin olsun dedi. <laughs> Küçüklüğüm...
<laughs> Mevcut durum bu.
<laughs> Erva gel bakayım.
Benden.
Şimdi şuraya doğru anlat. Biz nereye gidiyoruz?
Biz şimdi doğum günüm için süsleme almaya gidiyoruz. Bir de pasta almaya gidiyoruz.
Hmm, öp beni bir tane o zaman. O zaman ben şunu sana bırakıyorum şöyle. Tut. Gidiyorum.
Nereye?
Gidiyorum işte oraya, kendini çekiyor.
Bu nasıl durduruluyor? Çok kamera.
İşte bu.
Üç yapraklı yonca hadi canım. Buyur. Şey.
Dünyada en güzel gitar çalan kişi.
Kim o? Hı?
Sefa Keskin.
Bir daha söyle.
Sefa Keskin.
Bunun adı ne Erva?
Bunun adı bu kalem. Ay bu kalem.
Bu kalem Evet.
<laughs>
Aferin.
Şey neydi onun ismi ya? Neydi?
O.
Ukalemon.
<laughs> Ukalamun.
Ukulele, ukulele.
Doğum günleri hepimiz için de önemli değil midir? Bazılarımız umursamıyorum dese de o gün hatırlanmayı ister. Doğum günleri belki de bir bahanedir hatırlanmak için. Sevdiklerinle bir arada bulunmak için, onlarla zaman geçirmek için, sohbet etmek için belki de bir sebeptir.
İyi ki doğdun Erva. İyi ki doğdun Erva. İyi yıllar sana. Gel bakalım gel.
Şimdi
Nasıl yaptın? Hı.
Aa,
Hmm, aa, her sayfası renkli renkli.
çok güzel. Bu biraz daha büyük bir paket sanki. Aç aç bitmiyor. Bu ne?
Aa.
Aa,
Değişik. Fermuarını açsana onu. Aa, dişi çıktı.
Bak. Dişi çıkıyor, gülüyormuş gibi oluyor.
çok güzel.
O silgi ama ruj değil.
Ya niye çıkmıyor?
Ruj şekli.
Çek.
Çıkması lazım be, ben kolayca çıkarmıştım.
Çok güzel.
Ve sanırım bu akşamla ilgili duymam gereken önemli cümleyi duymuştum. İşte o an on birinci yaşı gerçekten kutlu olduğunu anladım.
Ay çok güzel bir gün. En güzel doğum günümde ablam abim yanımda.